Tarih, insanlığın geçmişini anlatan en büyük hikaye. Ama hiçbir hikaye tamamen doğru değildir. Tarih kitapları bize geçmişi öğretir, evet. Ama bu kitaplar sadece anlatılmasına izin verilen kısmı anlatıyorsa, binlerce yıldır medeniyetin yükselişi olarak bildiğimiz tarih, belki de bir tekrarın hikayesidir. Belki de bizden önce bir başka medeniyet, çok daha gelişmiş, çok daha bilgili bir insanlık, yükseldi, zirveye ulaştı ve sonra bir anda yok oldu. Geriye sadece taşlar, dişliler ve anlamını çözemediğimiz izler kaldı. Bugün bu izlerin üçüne bakacağız. Piramitler, Antikythera Mekanizması ve Puma Punku. Farklı kıtalarda, farklı çağlarda yapılmış olsalar da hepsi aynı soruyu sorduruyor. Gerçekten her şeyi biliyor muyuz? Yoksa tarih bazı bölümleri bilerek mi unuttu? Mısır'ın çöllerinde binlerce yıldır dimdik ayakta duran dev yapılar, piramitler. Giza'daki büyük piramit yaklaşık 2,3 milyon taş bloktan oluşuyor. Her bir taş ortalama 2,5 ton ağırlığında. Bazı taşlar ise 50 tona kadar çıkıyor. Bu taşların milimetrik bir doğrulukla yerleştirilmiş olması, üstelik 4500 yıl önce. Bugün bile mühendisleri şaşkına çeviriyor. Piramitlerin tabanı kusursuz bir kare şeklinde. Her bir kenar neredeyse aynı uzunlukta. Kuzey yönüne hizalanması sadece 3 dakikalık açı farkıyla gerçekleşmiş. Bu, modern pusulaların bile ulaşmakta zorlandığı bir doğruluk. Peki, bu nasıl mümkün oldu? Mısırlılar taşları Nil Nehri üzerinden taşımış olabilir. Rampalar, kızaklar, insan gücü... Evet, bu teori yaygın olarak kabul ediliyor. Ama hiç kimse milyonlarca ton taşı bu kadar kısa sürede, bu kadar hassas bir biçimde nasıl yerleştirdiklerini tam olarak açıklayamıyor. Bazı araştırmacılar piramitlerin sadece birer mezar değil, aynı zamanda enerji merkezleri olduğunu savunuyor. Piramitlerin içindeki tüneller, odalar ve hava kanalları yıldızlarla belirli bir hizaya sahip. En büyük piramit, Orion takım yıldızının kemer yıldızlarıyla neredeyse birebir örtüşüyor. Bunun rastlantı olma ihtimali yok. O dönem gökyüzüne bu kadar hakim bir bilgiye sahip kim vardı? Bir başka dikkat çekici detay daha var. Piramitlerin yerleşimi, dünyanın kara kütlesinin merkezine çok yakın. Sanki yapıyı inşa edenler gezegenin geometrisini biliyormuş gibi. Bu bilgi nasıl elde edilmişti? Bu sadece rastgele bir yapı değil, adeta evrenle konuşan bir mühendislik harikasıydı.
Belki de piramitler sadece kralların mezarı değil, zamanın kendisine atılmış bir mesajdı. Binlerce yıl önceden geleceğe ulaşmak için tasarlanmış bir mühür. 1901 yılında Yunanistan açıklarında Antikythera adası yakınlarında bir batık bulundu. Dalgıçlar, geminin kalıntıları arasında paslanmış, dişlilerden oluşan tuhaf bir nesneye rastladı. İlk bakışta değersiz görünüyordu. Ama yıllar sonra yapılan analizlerde bilim insanları şaşkına döndü. Çünkü bu cihaz, modern saat teknolojisinden tam 2000 yıl öncesine aitti. Antikythera mekanizması, bugün dünyanın ilk analog bilgisayarı olarak kabul ediliyor. Yaklaşık 37 dişliden oluşan bu cihaz, güneşin, ayın ve gezegenlerin hareketlerini hesaplayabiliyordu. Tutulmaları önceden tahmin ediyor, olimpiyat tarihlerini gösteriyor ve astronomik döngüleri doğru biçimde takip ediyordu. Fakat asıl şaşırtıcı olan şey, dişlilerin işlenme hassasiyetiydi. Bu kadar küçük, karmaşık ve hatasız metal parçalar yapmak için mikron seviyesinde bir işçilik gerekir. Antik Yunan'da böyle bir metal işleme teknolojisi yoktu. Ya da biz öyle sanıyoruz. Bu cihaz, tarihin öğrettiğinden çok daha ileri bir bilgiye işaret ediyor. Antik Yunan filozofları matematikte, fizikte ve astronomide olağanüstüydü, bu doğru. Ama bu mekanizmanın yapımı sıradan bir zanaatkarın değil, yüksek mühendislik kültürüne sahip bir toplumun ürünü gibi görünüyor. Bazı araştırmacılar bu bilginin kaynağının Atlantis efsanesine kadar gittiğini öne sürüyor. Belki de bu mekanizma, o kayıp uygarlığın bilim mirasının bir parçasıydı. Yoksa zaman gerçekten döngüsel mi? Bir çağ yükselip yok oluyor. Ardından bir başkası gelip aynı bilgiyi yeniden mi keşfediyor? Antikythera mekanizması sadece bir araç değil, tarihin bize fısıldadığı bir sırdır. Belki de geçmiş, sandığımız kadar karanlık değildir. Sadece biz onu görmeyi unuttuk. Şimdi rotamızı Güney Amerika'ya, Bolivya'nın yüksek yaylalarına çeviriyoruz. Burada, deniz seviyesinden 3800 metre yüksekte, bir zamanlar devasa bir kompleks vardı, Puma Punku. Bugün oraya gidenler sadece dev taş bloklar görüyor. Ama o taşlara yakından bakınca sıradan olmadıklarını fark ediyorsunuz. Bazı bloklar 100 tona yakın. Ve bu taşlar o dönemde ne tekerlek, ne demir, ne de vinç olmadan işlenmiş. Taşların yüzeyleri adeta lazerle kesilmiş gibi düz. Köşeleri tam 90 derece.
Ve delikler milimetrik doğrulukla delinmiş. Modern taş işleme makineleriyle bile bu seviyede bir hassasiyet elde etmek zor. Bilim insanları taşların andezit ve kırmızı kumtaşı olduğunu belirledi. Bu materyaller inanılmaz derecede serttir. Yani o dönemin bronz aletleriyle bu taşları kesmek neredeyse imkansızdı. Peki, nasıl yaptılar? Bazı araştırmacılar ses frekansları veya titreşim teknolojisiyle taşların kesildiğini öne sürüyor. Diğerleri ise Puma Punku'nun aslında çok daha eski bir uygarlığın kalıntısı olduğunu düşünüyor. Belki de İnkalardan bile önce teknolojik açıdan ileri bir toplum burada yaşamıştı. En şaşırtıcı noktalardan biri ise taşların birbirine oturma şekli. Hiç harç kullanılmamış olmasına rağmen taşlar birbirine kilit gibi geçiyor. Bu kadar büyük blokların böylesine hassas bir biçimde yerleştirilmesi, bugünün mühendislik yazılımları olmadan nasıl başarılmış olabilir? Ve belki de asıl soru şu: neden bu bilgi kayboldu? Eğer o insanlar gerçekten bu kadar gelişmişse neden izleri bir anda yok oldu? Bazı teoriler, büyük bir felaketin ya da küresel bir değişimin bu uygarlığı silip süpürdüğünü öne sürüyor. Belki bir tufan, belki bir volkan, belki de bilinmeyen başka bir şey. Ama taşlar hala orada. Sanki biz vardık der gibi duruyor. Piramitler, Antikythera, Puma Punku. Üçü de farklı çağlarda, farklı yerlerde ortaya çıktı. Ama hepsi aynı mesajı veriyor. İnsanlık, geçmişte sandığımızdan çok daha büyük işler başarmış olabilir. Belki biz, onların bıraktığı bir mirasın devamıyız. Belki de onlar, bizim geleceğimizi öngörüp taşlara kazıdılar. Tarih kitapları bize çok şey öğretir. Ama belki de en önemli şeyi unutur. Tarihin kendisi hiçbir zaman tamamen yazılamaz. Çünkü bazı gerçekler taşların arasında, denizlerin altında, yıldızların hizasında saklıdır. Şimdi sıra sende. Sence bu yapılar gerçekten insanlığın kendi başarısı mı? Yoksa unutulmuş bir uygarlığın sessiz yankısı mı? Yorumlara düşünceni yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü belki de geçmişin sırlarını çözmek için eksik olan son parça senin fark ettiğin bir detaydır.